Şimdi yangın çıktığı zaman çok komplike, dinamik bir özelliği olan bir fenomen. Yangının çıktığı yer olsun, hava durumu olsun, bitki örtüsü ve oradaki yaşam alanlarının durumu, bunların hepsinin yönetilmesi gerekiyor. Bunun dışında uydudan ve hava araçlarından gelen bilgiler, karar mekanizmalarından çıkan bilgilerin bunları doğru kullanabilmesi aslında çok fazla bilginin yapay zeka ile birlikte kullanılabilecek, eyleme dönüştürebilecek bilgiye dönüştürülmesi. Mesela yangın çıktığı zaman yapay zeka ile orman yangınlarının arasındaki bağlantı bu. Ama onun dışında yangının olduğu ortam ve o ortamla ilgili bilgilerin yangın öncesi ve sonrasında kullanılabilmesi için ve değişik mesela yangın riskinin azaltılması ya da yangın sonrası yapılandırmanın düzgün yapılabilmesi için yapay zekanın kullanabileceği çok değişik alanlar var. Yani bunlar da tabii yapay zekanın ham maddesi veri. Veri ve büyük veri özellikle. Büyük veri demek veri hem büyük, yani dijital olarak büyük, hem de veri değişik kaynaklardan, değişik hızlarda ve değişik yapılarda geliyor. Yani aslında çok büyük bir orada birleştirme ve geliştirme, veriyi bir arada kullanma ile ilgili sistemler geliştirilmesi gerekiyor. Şu anda olduğumuz nokta bu verilerin standart bir şekilde yapay zekaya gelmesi ve yapay zekanın onu değişik e, eyleme hazır e, bilgilere dönüştürülmesi. Yani o veriyi bilgiye dönüştürme, bilgiyi de karara dönüştürme aslında e, çok fazla veriyi kullanmayla ilgili. Orada yapay zekanın e, karar mekanizmalarına, karar vericilere çok büyük yardım oluyor. Ne kadar hız kazandırdı? Tabii ki hız e, mesela Bayraktar ve İHA'lar bizim Orman Bakanlığımızın kullandığı yangın aracının yangına dönmesini şimdi duyduk panel e, üyelerinden birinden, kırk beş dakikadan on bir dakikaya indiriyor. Yani bu aslında dört katı bir hız demek. Her, her yerde bu değişik hızlar e, olabiliyor. E, mesela değişik veriler geldiği zaman e, o verilerin e, daha çok kullanılabilmesi için yapay zeka sistemlerinin zaten yerinde olması gerekiyor. Yani zaman içerisinde bu hız hem artacaktır hem de daha um, komplike şeyler gelecek içine. Yani hız artarken yavaşlayabiliyor bazen. Yani tam olarak hız olarak bakmamak gerekiyor ama değişik alanlarda Hem hız artırımı, bu yangına mücadele anında hız tabii ki önemli. Onun artırımı hem de yangın mesela günlerce sürebiliyor. Bu yangınlar küçük yangınlar değil, büyük alanda büyük dağılan yangınlar. Onların doğru e, yönetilmesi gerekiyor. Yani her yer, her yerdeki yangına mücadele edemiyoruz. O kadar elimizde e, olanak yok. Ama yangının doğru yerlerde doğru mücadele edilmesi ve e, bazı yerlerin sonraya bırakılması ya da hava koşulları normale dönüldüğünde daha hızlı söndürülmesine değişik çalışmalar da yapılabiliyor. Bu çok önemli çünkü şu anda olduğumuz nokta yangını hızlı görebilme ve hızlı mücadele edebilme konusunda. Şimdi bu noktada kalmamız biraz gerekiyor çünkü biraz e, yoğun bir şekilde bir kriz var ortada. Ama bunu yaparken biraz da on, yirmi, otuz, elli sene sonra ne olacak? İklimin etkisi nasıl olacak? Yangın riskini nasıl düşürebiliriz? Bunları da düşünmemiz gerekiyor. Burada e, devlet kadar halka da aslında büyük bir görev düşüyor. Çünkü her duman kötü değil. Bazı dumanlar aslında oranın, oradaki yangın ve bitki örtüsünün, hayvanların aslında alışkın olduğu şeyler ve bunlar sağlıklı yangınlar. Doğanın ihtiyacı olan yangınlar. Çünkü doğa kendisini bizim deri dökmemiz gibi doğa kendisini yangınla temizliyor ve yangınla yenileştiriyor. Bu sürekli yangınla mücadele ve yangını söndürme konusunda olmayınca aslında ortamda büyük tabii bizim fuel load dediğimiz yangına yakıt olacak bitki örtüsü ve başka kuru dallar, yapraklar oluşuyor. Bu oluşumun sonucunda bir de üzerine kuraklık ve bitki pardon iklim değişimiyle ilgili şeyler girince kriz daha da büyüyor. Yani biraz da o tarz şeyleri düşünmemiz gerekiyor. Yani aslında yangını kullanarak doğayı iyileştirebilir miyiz? İklimin değişimindeki faktörleri hem bilgiyi güzel, güzel kullanarak yapay zekayla hem de bilimi güzel kullanarak bilimin bize anlattıkları değişim nasıl olacak, bu değişimin etkisi nasıl olacak, onları güzel sistemlerin içinde kullanıp karar mekanizmalarına çevirerek belki de yangın riskini de düşürebiliriz. Hani bunu düşündüğümüzde aslında sadece bu e, kontrollü yakım değil. Hani e, o da bir işin bir parçası. Doğanın temizlenmesi, doğru ağaçların dikilmesi, doğru evlerin yapılması, e, bunların hepsi çözümün içinde. Yani hem mücadeleyle ilgili, çabuk mücadele e, ve etkili mücadeleyle ilgili çalışmalar yapmamız gerekiyor. Hem de e, yangın riskini nasıl düşürebiliriz? O riski düşürdüğümüzde e, Dünya nasıl bir hale gelecek onun da çalışmasını yapıp hem halkı bilinçlendirme olsun hem yeni yangın personeli, iş gücü yaratma olsun, böyle şeylere de odaklanmamız gerekiyor. Yani e, tabii ki anlıyorum, e, yangınla mücadele şu anda krizle birlikte, iklim kriziyle birlikte yapmamız gereken birinci şey. Çünkü yangın çıkıyor, sık çıkıyor ve çıkan yangının etkisi dünya çapında, bu sadece Türkiye'de değil, çok daha yıkıcı. Ama bunun dışında öncesi ve sonrasında yangının, genel olarak geleceğe dönelik yangın riskini düşürme ve doğayı sağlıklı hale getirme, insanı yangına hazır ve bilinçli hale getirebilme konusunda da çalışmalar yapmamız gerekiyor. Türkiye dünya bazında bakıldığında aslında iyi bir noktada. Türkiye'de şu anda kullanılan çok fazla veri var ve bu insansız hava araçlarıyla yapılan çalışmalar dünyada aslında lider konumda. Türkiye'de bu konuda olan filo dünyanın hiçbir yerinde, hatta Kaliforniya'da bile yok. O yüzden aslında teknoloji olarak Türkiye bu konuda iyi bir durumda. Dünya çapında da burada da her yerde o teknolojiyi çözüme dönüştürebilme önemli olan, çözüm konusunda çalışmalar yapılması gerekiyor.